Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cemre Baysel ve Burak Çelik'ten özel ve muhteşem görüntülerle yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem fotoğraflarından hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.